Alo? Ömer? Alo.
Ha efendim.
Hat düştü sandım. Senden ses gelmeyince.
Gülfem sen dinlen. Benim biraz işim var.
Tamam canım, görüşürüz. Bakalım neler olacak.
Gülfem Hanım'ı arasak mı acaba? Normalde hiç geç kalmaz o çünkü.
Trafiğe takıldı herhalde. Arıyor. Gülfem, neredesin? Biz geldik.
Ah, Akif'ciğim, kusuruma bakma lütfen. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Üşüttüm galiba. <laughs> Ah, duyuyorsun işte canım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ben gelemiyorum. Ah, siz Gülru ile toplantıyı yapın. Kararlarınızı ben yarın değerlendiririm.
Ah, geçmiş olsun. Ne yapalım? Peki.
Gülru'ya tamamen güvenebilirsin. Bakma sen onun genç olduğuna. Çok yetenekli bir kızdır.
Sen öyle diyorsan yarın görüşürüz.
Görüşürüz canım.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Buyurun.
Yemek almayacağım, bara geçeceğim.
Tabii ki efendim.
Ne yapalım? Toplantı bize kaldı. Gülfem topu bize attı. Ama senin hakkında da çok güzel şeyler söyledi.
Öyle mi?
Söyle bakalım küçük hanım. Gülfem'in bu kadar güvenimi kazanacak ne yaptın? Hem bana da tüyo vermiş olursun.
Bilmem. Yani dediğiniz gibi güveniyorsa hakikaten bana ne mutlu.
Hadi bakalım. Yeni projemizin şerefine. Ne oldu, beğenmedin mi?
Yo, ben size ayıp olmasın diye bir yudum aldım ama ben pek içmem normalde.
Lütfen rahat ol. Almanların bir lafı vardır. Kadehin içinde denizde olduğundan çok daha fazla insan boğulmuştur derler. Yetenekli danışmanımın boğulmasını istemem.
Merhaba Ömer Bey, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Buzlu viski.
Tabii efendim.
Ömer Hekimoğlu değil mi o?
O vallahi Gülfem Sipahi'den ayrıldı diyorlardı. Doğruymuş sanırım.
Bayılıyorum şu adama ya. Çok çekici değil mi? Biraz yaklaşsana o tarafa.
Ama bu haksızlık Ömer Bey.
Bence bu gece dolaşmadık yer bırakmayalım. Söz sana çok güzel vakit geçirteceğiz.
Üzgünüm kızlar. İzin verirseniz ben kalkayım.
Ömer! Nihayet karşılaştık. New York, 5 yıl önce. Yeni yıl partisi hani. İyi vakit geçirmiştik. Unutmuş olamazsın. Şule, hatırladın mı?
Şule.
Hı hı.
Alo Gülfemciğim. Nasılsın canım?
İyiyim tatlım, sen nasılsın?
İyi işte biz de Hakan'la Kemal'in yerine geldik, takılıyoruz. Da seninki de burada.
Kimmiş benimki?
Kim olacak canım, Ömer? Yalnız seninki biraz hızlı gidiyor gibi. Kafası bozuk sanırım. Kavga mı ettiniz yoksa?
Ay yok canım, nereden çıkardın? Herkesin ihtiyacı olur arada bir gevşemeye.
Onu bilmiyorum da etrafını kurtlar sarmış durumda, haberin olsun.
Bir tanem, ben böyle tek gecelik eğlencelere pek takmam. Bence sen de takma. Neyse hadi çüz. Sonra konuşuruz.
Sıkıldım bu kalabalıktan. Hadi gidelim. Bana gidelim. Orada devam ederiz gece. Hı? Ne dersin? Senin araban burada kalsın. Benimkiyle gideriz.
Demek biz seninle New York'ta tanıştık ha?
Son geceyi hatırlıyor musun? Sabaha kadar uyumamıştık.
New York geceleri güzeldir.
Seni hiç unutmadım Ömer. Hiç aklımdan çıkmadın.
Öyle mi?
Nereye ben bırakırım?
Teşekkür ederim. Ben kendim giderim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İşte geldik. Döndüğün günden beri bu anı bekliyorum. Çıkarsana üstünü.
Rahat dur.
Neden? Beni beğenmiyor musun?
Ben gideyim.
Ama seni istiyorum.
Ben bir taksi bulurum. İyi geceler.
İyi be. Nereye gidersen git. Canın cehenneme.